Kibirden kurtulamıyorum. Ne yapmalıyım?
Kibirden kurtulamıyorum. Ne yapayım? Ma garrake bi rabbikel kerim. Seni kerim olan Rabbine karşı mağrur eden nedir ey insan? Nedir seni bu hallere getiren? Nereden geldi, nereye gidiyorsun? Diyor ya Hasan Basri Hazretleri. Neyine güveniyorsun? İki defa idrar yerinden çıktın geldin işte. Bir erkekten çıkıyor, idrarın çıktığı yerden. Sonra doğuyor, dünyaya geliyor. Buradan işte insan dünyaya geliyor. Ya eyyuhel insanu, ey insan nedir bu halin? Ma garrake bi rabbikel kerim. Kerim olan Rabbine karşı seni mağrur eden nedir? Varlığımıza baktığımız zaman nereden geldik, nereye gidiyoruz aslında anlarız. Bugün bir kardeşim, talebe kardeşimiz ameliyat oldu. Allah Teala şifalar ihsan eylesin.
Amin.
Bütün hastalarımıza devalar versin.
Amin.
Resul hocamız ahireti irtihal eyledi. Allah Teala ona âli makamlar lütfeylesin.
Amin.
Çok mücadele etti. Büyük cihadı vardı Resul hocamızın. Niyazi hocamız var Terme'de. Yüzlerce o da hafız yetiştirmiş. O da hasta. Allah Teala ona da şifalar ihsan eylesin.
Amin.
Şimdi o kardeşim de ameliyat oldu. Dilinde kanser vardı. Genç. Bize bu neyi gösteriyor? Hiçbir şeye malik değilsin. Malik olduğuna sahip değilsin. Ne eline, ne yüzüne, ne gözüne. Her şey ondan. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ondan geldik, ona döneceğiz. Kimse buna, bu dönüşe engel olamaz, mani olamaz. Ona gidiyoruz. Esasında bu gidişe bakarsak, bu bize kim olduğumuzu söyleyecek. Mevlana Hazretleri'nin Mesnevi'de anlattığı bir hikaye var. Sinek hikayesi. Merkep gidiyor, bir yere bevlediyor. Orada idrarı var. Bir sinek geliyor, saman çöpü var, oraya konuyor. Diyor ki bu saman çöpü büyük bir gemi, ben de bunun kaptanı deryasıyım. Buralar benden sorulur diyor. Başka bir hayvan geliyor, basıyor. Ne saman kalıyor, ne sinek, ne gemi vesaire. Hepsi yok oluyor. Esasında dünyada insan hükmü bu. Nerede Roma, nerede İskender, nerede Firavun, nerede Nemrut? Hepsi yok oldular. Hepsi hak ile yeksan oldular. Bizim de akıbetimiz o. Mezarlık bize bunu anlatıyor. Mezarlığa gidip oradan dünyaya bakarsa, oradan iş yerine, oradan makamına bakarsa, mezarlık ona belki onlarca kitabın öğretemediği hakikati öğretecek. Allah'tan geldik, ona gidiyoruz. Toprak vasıta.